Bunu da ben yaptım.
Ay kızı! Bırakın beni. Mıknatısımı istiyorum. Özgürlüğümü de. Ve bir özür kartı da istiyorum. Ninja beni kandırdı.
Kandırmak benim özelliğimdir. O zaman senin özelliğini alıp onu başka bir özelliğin üstünde kullanalım. Ve artık yeni karargahım olacak. Tapınağın kapılarını patlatabilirim. Ha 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 ha. Ha ha ha.
Yeter artık gece ninjası. Eğlence bitti.
Hayır, eğlence daha yeni başlıyor. Hiya. Ha ha ha.
Süper kertenkele kalkanı.
Hiya. Hiya. He. Vıcıklayın. Ha, kolay oldu. Artık çifte süper güçte bir mıknatısım var. Ninja karargahı şimdi açılıyor. Ha? Belki de fazla ısındı. Ninjalinolar hemen soğutun şu şeyi.
Maymuncu! <laughs> Evet. Oo, bu ne işe yarıyor? Ananaslar güvende, şehir güvende. İşe koyulma zamanı. Zaten işe koyuldum.
O ananaslar önemli kertenkele. Onlar olmadan arkadaşlarımız meyve salatası yapamaz.
Biliyorum.
Ne dedim Pijabot? Karargahta maymun mu?
Ne? <gasps> Uzaktayım, buradayım. Yakalayamazsınız çünkü şu an karargahtayım. Ananaslar!
Oo! Oh! Oh!
Affedersin kedi çocuk.
Su mu? Bu işe yarar işte.
Baykuş kanadı. Aa! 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 Süzülen tüyler.
Baykuş kız.
Kertenkele aşkına.
<laughs> Şup şup kedicik, kuşçuk sıkışmış. <laughs>
Oo, peki anladık. Demek birazcık daha hızlı gidebiliyorsun kedicik. Uhu, aferin sana. Hmm, belki de aferin bana demek gerekir.
Efendim, dahiyane icadınız hazır durumda.
Hazır.
Oo, miau. Uğraman ne kadar da güzel oldu. <laughs>